Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda giriş sekmesindeki anlatmış olduğumuz yazı tipi ve paragraf özelliği ile ilgili bir örnek yapacağız. Örneğimiz şu şekilde olacak. Sayfaya metin alıyoruz. Yazı tipini Times New Roman yapıyoruz. Sonra yazı boyutunu on iki punt olarak ayarlıyoruz. Efekt rengi olacak. Bu da kırmızı olacak. Yazı rengi mavi olacak. Yazımızın başlığı ortada, kendisi solda olacak. Satır alanı ise iki olacak. Şimdi metnimizi sayfaya alıyoruz. Kopyalıyoruz. Yapıştırıyoruz Word'e. Evet, metnimiz geldi. Evet, yukarı çıkıyoruz. Başlığımız görünüyor. Metnin çokluğuna bakmayın. Bir kısmını da yapabilirsiniz ama biz hepsini yapacağız. Ne dedik arkadaşlar? Sayfaya metni aldık. Daha sonra yazı tipi ayarlıyoruz. Ne yapıyoruz? Önce metnimizin hepsini seçiyoruz. C T R L A ile metnimizi seçtikten sonra yazı tipini değiştiriyoruz. Yazı tipimiz neydi arkadaşlar? Times New Roman. Tamam. Seçtikten sonra sonra yazı boyutuna geçiyoruz. Yazı boyutumuz on iki punt olacak. Bunları yaparken arkadaşlar metnimiz seçili olacak tabi. Şekilde gö-, görüldüğü üzere. Bunu da yaptıktan sonra efekt rengi veriyoruz. Yine hepsini seçiyoruz. Efekt rengimiz ne olacak arkadaşlar? Kırmızı olacak. Daha sonra yazının rengini değiştiriyoruz. Yazının rengi mavi olacak. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Bu özellikleri yaparken ne yapıyoruz? Metnimiz seçili olacak şekilde. Evet, gördüğünüz gibi mavimsi bir şey oldu. Daha sonra yazımızın başlığı ortada olacak. Seçiyoruz sadece onu. Çünkü sadece onu ortaya alıyoruz. Ondan sonra yazının kendisi solda olacak. Sadece yazıyı seçiyoruz, başlık hariç. Evet, seçtik. Şimdi paragraf özelliğine gidiyoruz. Evet, yazımız solda. İstiyorsak sağda alabiliriz. Şu an sağda, şimdi sola alıyoruz. Evet, yukarı çıkıyoruz. Solda. Daha sonra bu yazının satır aralığını iki yapacağız. Evet, geliyoruz satır aralığından. Gördüğünüz gibi satır aralığımızı da iki yaptıktan sonra sorumuz, sorumuzun cevabı tamamlanmış oldu arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.